Ho'oponopono tekniğinin hayatınızdaki kullanım yeri. Umarım tekniğin adını doğru kullanmışımdır. Tekniği bilsem de bir türlü kafamda oturtturamadığım için kendi sistemime <laughs> göre düzenleyip nasıl kullandığımı sizlere anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz bu tekniğin 4 tane sihirli cümlesi var. Seni seviyorum, teşekkür ederim, lütfen beni affet ve özür dilerim. Ben bunu ilk dinlediğimde tam kafamda oturtturamadığım için kendi inancım doğrultusunda bir durum geliştirdim ve gerçekten de aslında bizim şükür dediğimiz olayı bu sisteme uyarladığımda kendimi çok iyi hissettiğim, frekansımın gerçekten yükseldiği, hayatımdaki bir şeylerin çok daha kolay aktığını gördüm ve sizinle paylaşmak istedim. Yani benim gibi kafasında oturtturamayıp bu şekilde kullanmak isteyen arkadaşlarım için. Ben nasıl kullanıyorum? Canım Allah'ım, seni çok seviyorum. Bilerek bilmeyerek bugüne kadar kendime ettiğim zulümler için senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Bana verdiğin bütün nimetler için, aldığım nefes için, hatta kapımın önüne koymayı nasip ettiğin çöp için sana teşekkür ederim, şükürler olsun şeklinde kullanıyorum ve bunu hayatımda her gün uyguluyorum. Gözümü açtığımda, yattığımda, kalktığımda, strese girdiğim her anda ve gerçekten hayatımda bir şeyler çok daha kolay ilerliyor. Sizi de buna davet ediyorum. Sevgiler diliyorum.